Merhabalar, bugün Kırım Tatar oyuncu Deniz Güvenç'le birlikteyiz. Merhaba Deniz Bey.
Merhaba.
Bize öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Öncelikle e, Sıcak Yuvamız film tayfasına hoş geldiniz diyoruz. E, ben bin dokuz yüz seksen Ankara doğumluyum. E, kökenimiz Kırım'a dayanmakta. E, bu yeni Türkiye Gov nokta T R'den de artık kökenimizin nereye dayandığını da öğrenebiliyoruz tescilli <laughs> bir şekilde. E, ben bin dokuz yüz seksen altı yılında altı yaşındayken henüz okuma yazma bilmeden e, sahneye çıktım. İlk tiyatro deneyimim e, altı yaşında oldu. E, Zaim Güvenç abim, abimin e, yönlendirmesiyle. Daha sonra altı yaşından beri birçok eğitim e, kurumunda eğitim aldım. on iki yaşında e, T R T'nin bir programında e, sunuculuk yaptım. E, onun dışında işte iki binde biz iki bin iki bin bir e, yılları arasında kendi ekibimizi kurup Zaim Güvenç'le birlikte e, kısa filmler çekmeye başladık. iki bin ikinin sonlarına doğru da film tayfasını bağımsız sinema, bağımsız tiyatro anlayışıyla e, film tayfasını kurduk. Film tayfası olarak ne yaptık derseniz e, yaklaşık otuza yakın kısa film çektik. E, bunun dışında e, yine yirmi beş otuza yakın tiyatro oyunu oynadık. Bunların birçoğu klasik oyunlardı ve bunlarla ilgili bir hesap yaptığımızda e, elli bin seyirciye ulaşmışız tiyatroyla. E, bu bizim için tabii ki çok gurur verici, onur verici bir, bir şey.
Kırım Tatar kökeninizden bahsetmişken bize bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Ailenizden bahsedebilir misiniz?
E, biz Kırım'dan Yozgat'a e, göç etmişiz. E, orada Yozgat'ın Tuzlacık köyünde yerleşmişiz. E, o köy tamamı Kırım Tatarı. E, böyle güzel bir tarafı var ve geleneklerimize hep bağlı yaşamışız. Bu zamana kadar aslında hep geleneklerimize göre yaşamışız. E, tabii Ankara'ya göçüyor e, oradaki bir takım aileler ve eski gelenektir, işte biri göçtüğü zaman arkasından diğerleri de göçer. Aynı mahalleye bütün e, köy gelmiş neredeyse. E, orada da tabii ki e, aynı gelenekler sürmeye devam etmiş. E, anneannelerim, işte babaannem, dedem, e, annem hatta e, iyi Tatarca konuşurlardı. E, biz de çocukluğumuzda e, kulak aşinalığı oldu tabii ki. E, zaten hani bu şeyle ilgili, e, sürgünle ilgili sürekli anlatılırdı. Bununla ilgili birçok bilgiyi e, anneannelerimizden, dedelerimizden dinledik. E, tabii Acı şeyler dinledik, hoş olmayan şeyler dinledik. Biz Kırım Tatarları olarak hep barışa, sevgiye inanan insanlar olduğumuzu düşünüyorum. Bu zamana kadar tanıdığım bütün Tatar kardeşlerimiz, abilerimiz, büyüklerimiz hep barıştan, kardeşlikten bahsettiler. Ta ki işte son dönemdeki durumlara kadar yine orada bile çok güçlü durdular bence. Sanatla barışı getirmek daha kolay ve daha etkili olduğunu düşünüyorum ben.
Haytarma'dan bahsetmişken sanırım onun seslendirmesini siz yaptınız hem de Kırım'da yaptınız.
Evet, evet.
Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Ee, biz aslında ilk gel- teklif geldiğinde Ankara'da, Türkiye'de yapacağımızı düşündük. E, fakat oradaki teknik ekipmanlar ve oradaki e, altyapı ve senaryonun daha orada hakim olunduğu üzere e, orada yapılmasının daha uygun olacağı söylendi. E, gerçekten bizim için de büyük bir e, aslında şans oldu ve heyecanlandık. Çünkü e, ata topraklarına gidecektik. Böyle <clears throat> bir vesile oldu bizim için. Ee, son güne kadar hatta e, böyle heyecanla, merakla acaba olacak mı ya, harbi gidiyor muyuz falan olduk. Hani e, bu bizim için sadece bir iş değildi ki e, biz bunu bir Kırım Tatarı olarak abimle birlikte e, öncülüğünü yaptık ve herhangi bir e, ücret almadan bu işi tamamen gönüllülük esasıyla yaptık. E, müthiş bir film çekmiş Ahtem. E, biz zaten izlediğimizde ciddi anlamda hani gözyaşlarına boğulduk. Burada Eskişehir'de de galası yapıldığında bizim sesimizle izlendi. Tabii o da duygusal anlar yaşattı bize. Bizim için işte ata topraklarına gitmek gerçekten enteresan bir şeydi. Tüylerim diken diken oldu ilk uçaktan indiğimde. Hala bu döneme kadar hiç işte görmemiş olsak da ben orada yaşanmışım gibi bir his oldu içimde.
Burada öğrencileriniz var, onlara ders veriyorsunuz, bu şekilde ilerliyorsunuz. Ee, peki Kırım Tatarlarından oyuncu olmak isteyenlere, yönetmen olmak isteyenlere ya da film sektöründe herhangi bir iş yapmak isteyenlere ne demek istersiniz?
Bu sektör tamamen bence e, aşık olmakla ilgili bir e, sektör. Eğer bu işi yapıyorsanız işinize aşık olmak zorundasınız. Zorun, aslında aşkın zorunluluğu yoktur ama aşık olmayanın bu işi yapamayacağını düşünüyorum ben. Ee, onun dışında mutlaka tabii ki eğitim almaları gerektiğini düşünüyorum. Ben bu işi seviyorum, aşığım evet ama eğitimsiz maalesef olmuyor. Ee, eğitim alınması gerekiyor. Ee, onun dışında e, çok Zaman e, mefhumu gözetmeden çalışıyorsun, çok yoruluyorsun. E, hep hayallerle yaşıyorsun, o çok önemli ve hiçbir zaman sabrını e, kaybetmemen gerekiyor. Sürekli sabretmen gerekiyor diye düşünüyorum ben bu sektörde çalışacak arkadaşlar için. E, onun dışında azimle bence birçok yolu kat etmiş oluyorsun aslında.
Deniz Bey, bu zamana kadar yaptıklarınız, bundan sonraki hedefleriniz, ben şunu da yapmak istiyorum dediğiniz şeyler, bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Başta söylediğim gibi film tayfası olarak aslında çok Ankara'da yapılabilecek büyük adımlar attığımızı düşünüyorum ben film tayfası olarak. Film tayfası bir isim değil aslında bizim için. Film tayfası bir ruh. Hani buraya geldiğinizde de belki onu siz de hissetmişsinizdir. Burada gelenlerin genelde çoğunun izle, ilk izlenimi bir aile izlenimi yaratıyor ki biz de böyle olmasını, biz de böyle görüyoruz zaten, istiyoruz. Dolayısıyla film tayfasıyla biz, hani ben burayı çocuğuma bırakmak istiyorum mesela. Hani ömrümüz boyunca burası kalsın ve devam etsin istiyoruz. Burada bizim öncelikli amacımız dürüst insanlar aslında, oyuncudan önce dürüst insanlar yetiştirmek, çalışkan insanlar, sağlıklı insanlar yetiştirmek. Her dersimin başında ben mesela öğrencilere sağlıklarına dikkat etmesi gerektiğini söylüyorum. Ee, bu çok önemli bir oyuncu için. Uzun süredir aslında planladığımız birkaç tane proje var. Bunlardan birisi yine Aluşta'dan Esen Yeller. Ee, Serra Menekay Hanım'ın e, kitabının yazarı. Ee, onun e, kitabın uyarlamasını filme dönüştürmek istiyoruz. Bununla ilgili projemiz var. Hala üzerinde çalışıyoruz. Biraz uzattık aslında. Bununla ilgili yaklaşık bir senedir görüşmelerimiz devam ediyor. Ama benim hayalim tüm Kırım halkına, Kırım Tatar halkına bu filmi hediye etmek olacak. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Senaryo üzerinde ciddi çalışmalar yapıyoruz. Hatta geçen hafta yine bir görüşme yaptım. İnşallah bu filmi biz çekip vizyona sokmak istiyoruz. Bizim de bir çorbada tuzumuz olsun istiyoruz. Onunla ilgili yine bir e, projemiz var. E, bir roman filmi çekmek istiyoruz. Onunla ilgili de artık çalışmalarımız, girişimlerimiz başladı. Zaim Bey, Zaim Güvenç senaryosunu yazmaya başladı. Güner Erdoğan'la birlikte yazıyorlar. Ee, onları da muhtemelen bu senenin sonunda bu projeleri yavaş yavaş artık e, biraz şeye devreye sokmaya başlayacağız.
Teşekkür ederiz Deniz Bey, bizleri burada ağırladığınız için. Sizlere de çok teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. İyi günler.